Açılıyor. Oğlum B aldı. 2 B aldı.
Sembex. Sembex'e geçti bu da.
Beyler biraz bekliyorum, tamam mı?
A'da.
Kicker görünce belki açacaklar buradan.
Tamam.
Ya Özgür sen istediğin zaman yürüyebilirsin ha.
Zıplıyor. Zıplıyor kanka şu an.
Tamam sağdan trick yapabilirsin işte görmeden ez.
Ben de ladder'a bakacağım beyler.
Gördüğün direkt pick yapıyorsun ben battı sana.
Gördü. Flash pick.
Körüm.
Yalçın öldü. Biraz sakin.
Yukarı aşağı.
Bir tane daha var.
2.
Nice, bir tane daha var.
Gap bende.
Geri dönün siz B'ye. Dönebilir misiniz?
İki tane rampa var.
HS'li.
Kaçsana, kaçsana geri kaç,
Nate
Dönün beyler.
geri kaç.
attım, nate attım.
Bura.
Bir öldü.
B boş iki tane rampa adamlar değil mi beyler?
Nice.
İki
Rampa.
Evet evet.
rampa, iki rampa.
Evet.
İki rampa.
Kaçtım. Biri bende hala, biri de site'da.
Biri HS'li Ali vurursun ikisinde.
Smoke attım. Öpör bakabilir size.
Birinin içinde nade patladı.
Bir tane flash atacağım geçince.
Biri gap push'ta, iki daha
Arka bende.
Yok bir şey yok daha.
Tamam.
Yeni gelecek bro.
Kursana iyi. Neydim var?
Kuruyorum kuruyorum direkt.
Kaçacağım, iki flash'ım var bura.
Bir tane smoke var, sağ atacağım okey.
Tamam, ben kaçıyorum buradan.
Al.
Kal orada biraz.
şey. Bekle, şu an sandbox'ta olabilir Can abi.
Gap AP öldü, gap AP
Çok
Nice oğlum.
öldü.
iyisin.
Sandbox'ta adam.
Sen bekle, bizim sen bekle mi?
Searchleyeceğim ben.
Sağdan mı?
Sen back'se mola at.
Bekle.
Ver Alice molonu.
Bekle ya, aç, al.
Beyler dönsenize B'ye. B dönün şu an. 4 B dönün. Sessizlik.
Dönüyorum.
Bekleyeyim mi alayım mı Cer?
Sen bekle kimse yok olması lazım. Ha boş, sen bekle kimse yok, sen bekle kimse yok.
Dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum.
Tamam, sakin sakin.
Bekleyeyim mi alayım mı Cer?
Kanka bekle bekle.
Tamam.
Ne var flash?
Bende var bir tane.
Tamam.
Lobby'de olabilir adam.
Ben dönüyorum.
Döndü bir konektör. Bekle Buğra bekle. Beyler bir an sadece red flash'tan koşacağız.
A'da
Go go go.
Çok güzel.
ambulans yapan öldü A'da. Infoyu aldı, infoyu aldı.
Bekle.
Aa bekle bekle bekle. Boş mu biliyor?
Evet biliyor, boş.
Tamam, geri geri geri.
Evet bence gidin ay.
Geri git.
B'ye smoke attı. B'ye smoke attı direkt.
B smoke attı adam.
Özgür abi switchlememiz lazım.
Tamam sakin. Sakin. Ne var smoke?
Al.
Bana deep part, sen arayacaksın AWP'le Özgür. Bana ver o smoke'umu flash her şey.
Tamam.
Bir tanesi az HP olabilir beyler.
Deep part yapacağız. Boost flash, okey?
Blame belki.
Let's go.
Yes.
Tamam.
Yürüyorum önden.
Blame double
Gel.
Üçlük pick beyler.
nade yedi beyler.
3, 2, 1 go.
Ben gap gideyim ok Cer.
No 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 no. Kapı bana bırak.
Sandbox'a geçmiş olabilir adam.
Bombaya. Bombaya. Bura.
Tamam, bakacağız.
Ben sen belki yakmanız lazım ha.
Gap'i al. Ben arayacağım sonra kendisinden.
Con smoke at.
Gap'i alan yok değil mi?
Deep smoke at. Konektör Özgür. Hazır.
Go yapmanız lazım.
Go. Molotov attım.
Attım.
Buz hazır.
Gap, gap, gap.
At, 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 at.
Action flash açacağım. Sakin. Attım. Kör.
Öldü o.
Nice.
Tek bir tane daha olabilir.
Oydu aynı adam, aynı adamdı.
Boş.
Ali
Arka benim.
Tam bizde boş.
attı kurdum.
Sıkıntı yok. 2 vs
Öldü, tamam.
İkisi mi?
2 beyler. 2 vs 2.
İki, biri konektör, diğeri CT.
Sana gap flash'ım var.
Biri konektör, diğeri
Kanka gap flash'ım var.
Olur, tamam
CT.
Tamam.
tamam tamam tamam.
Arka yok Cer.
Gap flash'ım var. Kör olmayan.
Arka yok Cer.
Bekle, ses. At yer flash şimdi.
Attım.
Side üstü,
Side.
Side öldü.
side üstü.
Atladı bastı. Koşuyor rampa.
Çözmüyor. Nice! Let's go baby!
At.
Attım bir, attım iki.
Yapın beyler.
Öldüm direkt basıyor.
Göstermiyor şu an.
Üstte kör değil.
Ölme.
Ah aman.
Atacağım flash 1.
Duymuş beni ya. Direkt white pick yaptı adam ortaya. Tek başına orada iki tane.
Attım ikinciyi de.
Gideceğim ben buradan, yürüyorum biraz.
C4'ü alacağım, geliyorum.
2 A vardı, bir tane mid vardı.
Aha.
Ali, sakin oyna biraz.
Efendim.
Sen backs'i clearlayabilir miyiz?
Ses. Adam rampa sıkıyor.
Rampada.
Ben bir yürümeyi deneyeceğim buradan.
Adam rampada zıplıyor.
Belki sızmış. Bir dakika.
Ses.
Back.
Ali sızdı.
Beni bilmiyor, beni bilmiyor.
Tamam. Rampa AP de var arkanda. Gap'te adam.
Okey.
Ah be. 51 AP.
51 AP.
Bilemef 50 ya da kırmızı.
AWP dışarı atsana vurduysan. AWP.
Ses ses.
Benim de var yerde ya.
Aa, alıyordun lan
Ah lan.
Oğlum.
aslında, aferin.
Alıyordum.
T lan.
Bunlar ya.
Smoke da az kalmış olması lazım.
Hazır.
Bekle ses. İsteyeceğim birazdan.
Ben bir tane çarptırdım şu an kendim için attım.
Attım.
Adam B info almıyor.
Gap öldü.
Çok iyi oğlum.
Yaktım gap'i.
Bura yavaş yavaş dene bura.
Rampayı yaktı.
Deneyeceğim.
Sen baksan molotofunu atabilir misin?
Ben atamıyorum.
Tamam.
Gate, gate.
Flash'ın var mı? Onu söyle.
Var. Var, bekle kanka.
Hazırlasana.
Körüm.
Hazırlıyorum.
Sonra smoke'unu bırak yere Can.
Molotov attı bana adam.
Atmıyorum.
Sandbox'ta olabilir adam.
Kanka flash'ım hazır halen.
Sandbox, sandbox. Neydi attım ona?
Olu attım.
Sıkıştı, sıkıştı.
50 EP.
Pikliyor.
Söndürüyorum, söndürüyorum, söndürüyorum.
Çıktı, çıktı adam, çıktı.
Önde.
Öldü.
Öldü.
Sakin.
Atamıyorum kanka.
Gap flash hazır mı?
Atamıyorum. Line up gitti.
Aa, koy tamam.
Ben
Tamam.
Line up gitti.
açıyorum bir tane sorunu.
Gap bende şu an.
Attım, attım bir tane.
Boom.
Gel.
Dur oğlum, ben molotofsuz nasıl gireyim?
Smoke deep, smoke at, deep smoke at şu an.
Atacağım ben. Atacağım ben.
Ve boost part, ve boost part.
Bekle. Attım. Adam yukarıda.
Kaç?
Öldü.
Nice.
Helal oğlum sana.
Boost.
Attım. Buz.
Boom.
Bum.
İki, side, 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 sol, sol.
Action. Nice! Bravo!
Geldi. Rush. Rush rush rush.
Hazır.
Dönüyorum.
Bekle. At şu an.
Kaydım ben de.
Attım.
Kay window'a.
Gap çıkar. Kör.
Gap gap gap.
Flash'ım var gap'e.
Gap çıkmıyor.
Gördü beni.
Çıkmıyor.
Rampa 1.
Fake olabilir.
Flash'ım var rampa.
At, gap çıktı.
Hep attı.
Gap'e flash attım.
At, at rampa flash at.
Boom.
Rampa flash at.
Attım.
Ölme lan.
Hep de biri.
Ölme lan. Ali eli
Boom.
Ben de buradayım.
atsana Ali eli atsana.
Atacağım.
Geri dönüyorlar. Geri dönüyorlar gibi.
Almış olabilir.
Evet almıştır. BT yakın.
City'de adam.
Peki.
Orta bakacağım ben biraz late. Kitimiz var beylere.
Sağıma bak.
Sal sal, ben bakarım, bir canım var.
Bakıyorum sağına.
Özgür'e kitimiz var.
3 kişi var.
Sağım bende hala şu an.
Window 6 var. İlk sağa geçti adam.
Sağınıza bakıyorum halen.
Döndüm ben Ali.
Sağ.
Window 6 öldü.
Sağdan pick yapıyor.
Ya sağdan vurdu beni.
Flash var mı?
Yok yok, devam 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 devam.
Kitimiz var hala.
Devam.
Boz
Atlıyorum ben sağdan.
Atla.
zıplıyorum önden gel.
Devam.
Kod.
Get.
Zıplıyorum gel.
Bir.
Nice, son adam. Son adam.
Direkt Özgür difüzebilirsin.
Göz.
Defuse'leyeceğim.
Ortaya bakıyorum.
Çözüyorum ben. 3 saniye.
Bellow'u yok.
2
Window.
Orta öldü.
saniye. Nice.
Nice! Bravo. Hadi Can abi, hadi hadi hadi.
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 Bak bırakmayın hadi. Focus please. Okay focus.
Attım flash B. Boom.
Sağda be.
Beyler A görmüyorum ha.
Öldü.
Nice.
Buz öldü.
Görmüş.
Buz. B oyuncu.
A görmüyorum ha.
Can abi çekiliyorum geri.
A bir dakika. A geldi biri.
A bende. A
A geldi.
Tetris'ten kol
bende.
A
atıyorum gel.
Döndüm.
geldi. A geldi iki tane.
O cepte lan adam. İki tane gap, iki tane gap.
İki tane A geldi.
Facebook açacağım 5 saniye.
Çık aç çık.
Ben E yaptım.
Facebook açıyorum şu an.
At.
Facebook attım. Rampa flash atabilirim.
Senin flash'ın var. Gel krada gel, krada gel, krada gel.
Geliyorum geliyorum.
Çıkıyorlar çıkıyorlar.
Körüm.
Attım rampa flash.
Çıkar.
Kör.
Çıktı çıktı körüm.
Görüm.
Site öldü bir.
Sandbox sandbox. Sandbox.
C4 attım molo.
3 HP'm var abi.
Solda, solda. Nice.
Nice.
Cepte.
O da orada bir yerde.
Ekonomi, ekonomi.
Gap bende.
1 HP'm beyler.
Gap'e smoke attım.
Ben de bir yapayım. Rampaya bakabilir misiniz biriniz?
Bakıyorum.
Bakıyor musunuz?
Bakıyorum ben.
Ortadayım ben şu an.
Kol atıyorum rampaya.
Yes, yes. Sen mi değiştin?
Ben geri aldım.
Ses. Duyduğum gibi de.
Rampa?
Bir rampa.
Oynuyor.
Yok. Exit oynuyor.
Tam kapı sıkıştı şu anda.
Rampa baktın mı?
Geldi. Sus.
Bravo.
Nice.
51 headshot.
Low mu la beyler?
Okey.
Buzlov.
51'de yatıyordu.
Mid'dekine vurdum Deagle'la.
Buzlov.
Sen bence B'ye kaydı 2 B yapın şu an.
Geliyorum.
B'de biri ses yaptı.
51'de full item.
Ya kalsın orada artık, yapacak bir şey yok. Vurursan eğer geleceğim.
Bu sen misin?
Bir rampa biri çıktı, rampa çıktı, rampa çıktı, yürüyor, rampa yürüyor adam.
Sen misin?
İki rampa.
Öldü iki, başka yok.
Nice. Başka.
AP öldü.
Dedim.
AP
Blokladım
Bir EP'si var AP.
AP, C4.
B'yi.
İyiyim abi, iyiyim.
Dönebilir. Özgür dönebilir.
Gap yok can.
Dönecek, dönecek.
Tam B'yi blokladım şu an.
Gap yok. Mid dikkat.
Orta
A
Aa
Mid dikkat.
boş.
bakıyorum.
Window.
Heaven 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 Heaven!
Oğlum ya dikkatim dağıldı.
Heaven'da. Benim onu bildiğim bilmiyor Engin.
Adam B'de. B'de biri smoke'tan çıktı.
Öldü. Buz 1 EP Jer. Buz 1 EP Jer.
Neydim var? Neydim var, sorun yok. Senin var mı?
AP late geliyor. Device. C4 onda device'da.
Döndürdüm.
Döndürdü.
Orası mı?
3, 2,
Attım da.
Ne?
Tamam.
C4 uçtu.
Bu da 1 EP. Bu da 1 EP.
Tamam göster. Kurdu.
Vuruyor.
Bastı.
Gel gidelim. Gel gidelim.
Yo.
Sağdan. Bulmadı.
Nice. Helal Ali lan.
Körüm. Çıkamaz bana.
Çıktılar onlar.
Halen gap yakındayım.
Çıktı. 3 tane A. 3 tane A.
Özgür abi, ben timingle strafe atacağım.
Döndüm bura.
Ben de dönüyorum.
Orta HP. İki orta. O 3'e 2 orta taktik. 3'e 2 orta.
AP GP girdi.
3'e 2 orta. Bura dinle beni.
Hep sende, rampa bende.
Tamam tamam. Yapacak bir şeyim yok ama şu an
Ama ne?
Gap bende halen.
ona.
Açıl o zaman. Yavaş yavaş. Ortadan gelecekler arkanızda beyler konektör.
B açıldım beyler.
City aldılar. Şu an A bekleyip evet solumuzdan geliyorlar.
CT aldılar okey.
B dönüyor, B dönüyor.
B dönüyor.
Nice! İkisi orta.
Yürü yürü
Son iki
Yaşa, yaşa.
yürü kanka, yürüsene kanka.
orta. Son iki orta. B döndü.
T-spawn.
Evet.
T-spawn'dan geldi.
Yatış yakalarız belki adamı.
Kanka koşmuyor, koşmuyor, koşmuyor.
Şu an koşalım Özgür. Şu an full koşalım Özgür.
Benim smoke'uma.
Şu an full koşalım Özgür.
Ortada biri, ortada diğer, ortada.
Öbürkü site. Orta bir site.
Pikliyorum.
Sağda abi.
Sağ boş. Flash'ım var bir tane.
Bir tane touch yap. Sen atsan sol tepeye bir tane.
Attım flash yukarı. Körüm.
Nice flash atan.
Heaven'da.
Hit yok.
Smoke var.
Heaven'da.
At kanka C4'e.
Bassana. Bas.
Basacağım.
Nice lan.
Nice!
Aldım, nice.
Hadi let's go!
Hadi hadi.
Hadi.
Comeback round'uydu beyler hadi.
Hadi let's go.
Canlanın ya!
Gel.
Hadi go.
Tek adam daha.
Tek hala. Hala tek.
Git bende.
M4'üm var Jer şu an.
Görmüyorum ha. A görmüyorum.
Tamam tamam kal.
Smoke atabilirsin stairs'a, adamlar digo.
Smoke atsana stairs abi. Evet.
Rostu busta. Atıyorum.
At.
A bende.
Bus yaparlar bak, bus yaparlar içine, dikkat et.
Geldi
B'de adam.
Umut öldü.
bir öldü.
Bir tane daha iki iki
Bir tane daha öldü.
Sakin.
bir
Bir tane daha var.
Smoke açıyorum solu.
tane daha dupli geçti, dupli geçti adam.
Smoke attım sol.
Bakıyorum.
Bakıyorum ben de. Buraya bakıyorum. Sak.
Öldü.
O da dupli.
Orta gap.
O da öldü.
Bravo Özgür abi, bravo.
AWP AWP.
Eyvallah.
Let's go.
Let's go.
Çıkın.
At.
Kendine tutuyorum.
GG geliyor.
Fail oldu, fail oldu.
EG yaptı daha yeni.
Fail oldu. Çık geri çık Buğra.
Gel B'ye
Adam
Neydim de fail oldu.
R elektrik.
Ya.
biri EG yapıyordu.
Bir tane flash atsana.
Geliyorum.
Koda geçeyim.
Atıyorum flash.
EG mi olabilir lan?
EG
Bu
Attım, attım.
yaptı adam.
sandbags yaklar,
Mid'e dikkat. Mid'e
Tamam dönüyorum
sandbags yaklar.
dikkat.
ben beyler, dönüyorum. Siz kalın. Orta ben bakacağım.
Gap yok.
Sen elektrikte oyna Özgür B'ye.
Gap'i aldı.
Rampaya bakmıyorum şu an.
Gap'i
Orta
A yok.
aldı.
çıktı. Bir tane de galiba.
Nice.
Buz var. Buz var ortada.
Gate'e geçiyorum ben Buğra.
Window bıraktım.
Aa, sandbag, sandbag, sandbag gösterme.
Tamam ya.
A beyler büyük ihtimal.
Bekliyorum.
A gibi, A gibi. A gibi bura. Ortayı pikle.
Tamam. Bir tane orta.
Çıktı oradan. Flash attım sol üstte.
Özgür window'a dikkat et.
Çıktım buradan.
Window atladı.
AP var.
Window bir tane.
Gap geldi. Gap geldi.
Ben de gap.
Atladı window.
B dönecek beyler. Buz B aldı. B dönecek. Buz tek öbürküne dönecek.
Ah be oğlum.
2A, 2B.
B dönüyor. Ben de ladder'dan dönüyorum.
Vur abi, vuralım onu.
Kanka
Adam
Yo yo.
T-spawn'dan zıpla.
AP'le bana bakıyor şu an ya.
T-spawn'dan zıpla B. Bura.
Tamam tamam.
Dönüyor dönüyor. Hepsi B dönüyor.
Dönüyorlar, dönüyorlar.
Hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Şu an yeni geliyorlar. A'da AP var tek.
Bence koş bura timingle koş. Şimdi değil de. Şu an koş burum. Şu an koş. Şu an koş. Şu an koş.
Atla oğlum. Atla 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 atla.
A girdiler.
Ay B'deler.
Ses yap. Ses yap Ali.
B'deler C4.
Bas bas bas.
Nice.
AP öldü.
AP öldü.
İlk solda adam. Nice.
Nice oğlum.
Haydi.
İkisi de içeride. İkisi de içeride.
Canı bilmiyorlar.
İlk sağımda bir tanesi, ilk sağımda.
Tamam geliyorum kanka.
Bana pushacaklar, onu bekliyorum. Biri AP değil.
Dupi. Aferin oğlum.
İlk sağdaydı.
Ben de bana gelecek bana. 1 HP kanka, 90 vurun 90.
Direkt bir direkt. B aldı dibe.
Double nade yapalım. Double molly yapalım Şer.
Tamam gel. Bir flash açıyorum da böyle molly.
Attım ben.
Bir tane de attım. Kör olma. Molly at şu an.
Is.
Can abi gap'i flash.
Geldi adam geldi.
Döndüm bura ben döndüm.
Nice. Nice.
Bir tane daha gap low HP.
B oyuncu, B oyuncu. 5 gibi.
Yardım yardım.
Döndüm döndüm.
Dönüyorum.
Flash açacağım 5 saniye bu can. Dayan dayan.
Kaçtı kaçtı.
Kaçtı kaçtı.
Geldi rampa çıktı.
Geliyorum, gap'ini alacağım.
Base açıyorum. Bir tane rampa
Bakıyorum.
Flash'ım var.
Krat
flash attım bir tane.
Sol
yaptırır mısın bana
Rampa
tepene krat.
krat?
Geliyorum geliyorum
flash attım bir tane.
Krat yaptırır mısın?
geliyorum.
Buğra.
Sakin sakin. Sakin geliyorum sakin.
Cer dur dur. Al utility'leri.
Rampa flash attım bir tane beyler.
Kratım var mı?
Rampa
Kratım var mı?
Yok yok.
flash mı?
Flash yok.
Atarım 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 bekle.
Gel. At.
At şu an.
Attım.
Görmedim.
Sen mi scope açtın?
Ben açtım ben. Mid'e döndüm.
Özgür açıyor.
Mid'e döndüm bir mid'e bakacağım.
Kaçalım mı buradan?
Let's go.
Rampa dikkat edin. Rampaya dikkat edin. Mid sızmış olabilir.
Ha? Encen mi?
İneceğim, bekle bir saniye kankam. İndim şu an.
Heaven görmüyorum.
Bir de baksana window'dan.
Kapta kaldım ben.
İzle.
Mid yok. Mid yok, görmüyorum mid.
B molly.
B'ye bir şey geliyor. Side'dan aid'im var benim.
Kaç.
Benim de molotofum var.
Sol smoke attım.
Bakıyorum ben ara geçişe bakıyorum şu an.
Hayır öldü mü?
Geçer şu an.
Geçmediler.
Giriyor giriyor giriyor.
Söyle bastığında.
Basmadı da.
Bastı lan motor ne yapacağız?
Bastı.
Bastı bastı.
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 Attım nade.
Söndürdü. Neydi neydi?
Döndürdü.
Sola bakıyorum, görmüyorum.
O flashlarınız yok mu oğlum?
Yok, sağ
Yok şu an.
City Spawn'da vardır.
boş.
Yok.
Yok yok
Yok yok, hayır yok.
Tamam beyler yavaş oynayın, ben late gelmem lazım burada.
yok yok.
Tam
Yavaş yavaş bir kill çıkarın, ben vuracağım arkada. Bir kill çıkarın sadece.
Dupre'ye bakıyorum şu an.
Önde bura hadi.
Oynuyorum. Elektrik boş. Sende Cer.
Sağ da olabilir.
Var.
Öldü flash açıyorum tepeniz.
Dupri!
Let's go! Bir tane mid de var. Slop'ta. Second mid görmedim.
Geldi.
Geliyor.
Yok açacağım be.
Giriyor ama.
Girmiyor şu an.
Yok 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 yok. Oğlum tek atalım direkt girelim.
Tamam.
Long'tayım şu an. Long yakındayım.
B giriyor gibi beyler.
Short'ta değilim.
B giriyor gibi beyler.
Dönüyorum.
B giriyor. B giriyor. Girdi B. Daha smoke'dan çıkamadı adamlar. Bir tane tek bir tane pull.
Çıktı şu an, çıktı şu an.
Boost. Boost.
Öldü biri.
Nice.
Boost. Boost.
Gel.
Boost yapın, ben Ruins'e gidiyorum o zaman.
Ruiz Ruiz sanda.
Arkanda.
Vur onu vur.
Ruiz de.
Mermisi bitti beyler. İlk sahada. Mermisi bitti.
Oğlum vurun lan.
İki Ruins.
Nice.
İki Ruins.
Nice.
Mehmet Efe.
Sakin sakin. Nice Harrison.
Nice.
Rings rings.
Geldim
Ruin son.
Reload'dayım.
sana. Gel gel buraya gel.
Gel bas.
No!
Nice.
Nice koçum Ali.
Let's go!
Süpersin oğlum.
Var var.
Adam ya bu neydi lan?
Mail attım dibe.
Görün.
Görüm. Olabilir. Salıyorum seni tek.
Aldı ortayı.
Bir geliyor.
Set bir şey geliyor.
Körüm.
Nice.
Nice.
Öldü mü?
Evet.
Bir flash daha attı. Long çıkamaz şu an. Bir flash daha attı. Çıkamıyor. Geliyor yakına long.
Flash'ın varsan Özgür.
At at at.
Burada Arch'a smoke attı.
Attım.
Tek mid.
Tek.
Şu an B giriyor.
Başka yok.
Dönüyorum.
Başka.
Dönüyorum be.
Boş. Silah alacağım.
Smoke attım.
Flash'ım var.
Ben bir bakıyorum. Birinci kutu geçtim.
Coils'e geçiyorum. Coils'e geçiyorum.
Short yürür. Ben short'a kol atacağım.
Burak şorta molotov bassana.
Kes chicken. Chicken. Ne attı?
Attım.
Long bende.
Döndüm karanlıka geçiyorum 5'e 3 ben.
Geç geç.
Chicken B, chicken B, chicken B.
Soldan yürür. Soldan yürür. Dikkat et.
İki burada, iki burada, iki burada.
Salıyorum long'u. B'ye döndüm. Long saldım.
Bakın.
Ben kaldım can.
Kapandım. Flash atıyorum. Flash attım.
Nice oğlum.
Kapan bekle bekle girsinler girsinler.
Burada. Montana çıkacağım. Dark
Girdi mi?
Girdi pul.
pool'da biri.
Evet evet. Pul bir. Var mı başka bir şey?
Yok.
Yok.
Girebilir mi?
Yoba yapıyor.
Var.
Karanlık fikredi bana.
Biri de pool'da, biri de pool'da, ikisi burası.
Biri de side.
Banadan geliyorum.
Dark halen. Biri dark, biri Dark'ı kapattım.
Dark ve side, dark ve side.
Dark geçemez başka bir yere. Side'a fake.
Tamam.
Dark ve side mı?
Evet.
Evet kuruyor. Öldü side'da.
Default.
Loba yapsana, loba yap.
Yoba yapıyor. Atladı pool'da.
Gidiyor.
B bana önünde.
Bakıyorum bana bende. Bana gelmedi.
Nice.
Nice, bravo.
35 saniye.
Ben A gibi okudum ama dikkat edin beyler.
Ev smoke atıyorum.
At. Bak short'a.
Bakacağım. Bakıyorum short.
Bak bak iki bakalım. Çıkın.
Smoke.
Auto smoke. Pick yapacağım
Auto
Smoke pit.
ortaya.
smoke side'a geçtim.
Smoke pit geldi Ali.
Geliyorum.
İki short geliyor.
Bakıyorum.
Bakıyorum.
Körüm.
Short. Bir tane daha short.
Nice.
Diyeceğim short.
Bırak short'a bakıyorum. Bekle bekle bekle.
İki short.
Giremez. Kapat kendini.
Flash attım short bir tane attım.
O da orada.
Orada mı?
AP Dink yedi sevileyecek.
Kaçtı kaçtı.
Kaçıyor.
Bravo.
Bravo.
B'de iyi misiniz?
İnşallah sıkıntı yok.
Yani şu an
Sen mi ateş ettin?
Ben dönüyorum.
Hayır hayır, kal bence.
Geldi
Aldım.
hep bir çıkıyorum be.
BB.
2 2 3 3 3 3. Bakayım.
Arkalıyorum çok hızlı.
Ev
Six sola.
Bakıyorum bakıyorum can bakıyorum.
bıraktım Özgür. Döndüm Özgür.
Geldi B.
Bırak.
İki tane.
Flash'ım var.
At at.
Arkalıyorum sucuk.
Flash'ım var. Geliyorum.
At oğlum at.
Geliyorum.
Bir tane de smoke'ta smoke'ta.
Vuracağım ses ses.
Ben orada değilim.
Vuracağım. Sakin sakin sakin.
Flash attım.
Sağ vurdu.
Ali kör ediyorsun oğlum.
Flash'ım var.
Beni smokladı. Kurmuyor.
Flash'ım var Ali.
Bekle.
50 HP bir tanesi beyler, 50 HP.
Dinleyeceğim ya. Tek başıma.
Triple yakacağım bekle. Triple yakacağım. Hazır olun smoke bitimine.
Her yere geçer.
Smoke bitimine hazır olun. Triple yakacağım.
Hazırım.
Sonra şey atarsın bir tane kanka içeriye.
Atacağım. İçeriye flash da çarptıracağım.
AP vurdu.
Gel.
Open field adam.
Gel.
La.
Attım. Flash attım CT'ye doğru.
Flash at. Önden oyna. Önden oyna. Oyna önden. Nice.
Öldü AP.
Beyler daha dikkat.
Blame blame
Bir tane bir tane.
Sen daha bitmedi.
blame. Koy.
Dark'ta dark'ta.
Dark dark dark. Kitim var.
Nice.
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 Ali.
Bitti sandım.
Ali bitmedi lan.
Ali fokus.
Aa.
Ben şu an gamble yapacağım Engin ya.
B bloklayacağım şu an.
Aha.
Tamam kal kal. B blokladım.
Çıkın.
Bir şey geliyor.
Çıkın.
Çıkın. Gördüm.
Ayak yedi.
Pit smoke.
Short öldü.
Short'a molly attım.
Bir tane daha orta.
Ev çıkar.
A öldü.
Bir tane daha orta.
Nice.
Nice! Let's go!
B aldılar. B.
Ben pushluyorum şu an.
Volipur.
Flash atarım Can.
Hayır.
Sen de git Ali istiyorsan.
Volipur geldi. Orta düşse birisi dönsün şu an.
Kanka orta hiç görmedim
Ben dönüyorum, ben dönüyorum.
Döndüm.
ya.
Dönüyorum koşa koşa.
Long smoke. Belki fake
Tek adam bir.
Ali ev dikkat, ev dikkat.
BP olabilir, dikkat et.
2B 2B 2B.
Ben aldım.
Pressure.
Dönüyorlar galiba. Fake B.
Long.
Eve flash'im var.
Yakın flash var mı? Anten flash.
Eve flash
Bekle, atsana.
Atıyorum.
attım. Atamadım bekle.
Git anten flash at bana.
Attım.
Attım.
At at.
Oğlum öyle değil.
Ha.
Anten.
Ver bana, ver bana.
Ha.
Nice.
Ev öldü. A olacak
A,
Orada flash attım, kör olma.
A.
A, A, A olacak.
Görüm.
Girdi girdi side.
Görüm.
Bye.
Nice oğlum sana.
Oho!
Nice. Çok önemli.
Çok güzel, çok iyi.
Nice Can.
Beyler ilk eller 3'te 3. Hadi 4'te 4 beyler.
Rahat ol oğlum.
Bir ilki başaralım beyler.
Bekle. Hazır mı?
Hazır. 3, 2, 1, go.
3, 2, 1. Smoke. Flash iste.
Bak.
Bekle. Çıktım. Flash.
Side flash attım. Ledice attım.
Balkonda ve graveyard'da.
Balkon.
Balkon
İlk sol side.
Öldü.
Çok.
Side, side, side. Side'da, side'da halen.
Bir tane daha solda.
Koltuğu ama.
Halen sol, ilk sol.
Bekle Engin, ölme, bekle Engin.
Nice.
Nice.
Vursana Engin.
Bomba alıp kuracağım ben.
Kesin birinde baretta var ha.
Bes.
Geldi long bir.
Bir long var, arch.
Aa, şur çıktı beni vurdu. Uzun uzun.
Duyamıyorum kanka.
Solda mıydı lan?
Sağda.
Sağda sağda.
Aynen.
Ay, nice try, nice try, nice try.
Aa, NT NT kanka, NT.
Gir çık yapıyorum şu an. Bir pick yapacak mı? Bekle bakayım bir. Attım lan zaman bol flash'ı.
Tamam ben de attım. Ben de attım. Bir tane var burada flash alacağım.
O iki tane double attılar bola.
Kankalar.
Tamam güzel.
Kanka sen bak uzunda smoke olmayacak. Mini pit smoke atıp iki flash atacağım arkanıza.
Hazırım.
O
Ben de sağ
Zıplayacaksınız.
zaman
tepe atacağım.
Hazır mı?
Hazırım.
Hazır.
ben boyurdayım beyler.
Gel sen.
Boyurda kalacağım.
3, 2, 1. Attım flash 1.
Balkonda adam.
Attım flash.
Attım 2'nde.
Mola attı.
Molly attı. Çıkamıyoruz.
Balkon, balkon. Önde.
Öldü o. Site beni vurdu. Site'da
Tek olması lazım
Sağ
refrag aldı.
ha.
boş, sağ boş.
Smoke attı.
Smoke attı.
1 HP öldü.
Öldü.
Device.
Oysa en arkası adam.
En arka, sağ, en arka, en arka.
Nice.
Öldü.
Nice. Long biri.
Long biri.
M4 var burada. Koruyorum.
20 HP'yim
Tamam
Pit'e geçtim ben.
beyler.
alacağım, yapacak bir şey yok.
Short'a bakıyorum.
Burak abi can sende var sadece.
Biliyorum.
Tek HP sende Buğra.
E side cross'una bak sadece bura.
Ben headshot bakacağım şu an mecbur.
Tamam. Side cross bende.
Short diyor, short diyor. Short, short, short cross'u.
Gel. Tamam.
Aynen,
Short cross.
Aynen.
Tamam.
aynen, aynen. Çok iyisin.
Coldzera bir tane mini pit.
Gördün mü lan adam?
Arada eve de bakacağım.
Geri kaçtı. Geri kaçtı.
Geri kaçtı oradan.
Uy, hit attı adam.
Sakin.
Benim elimdeydi adam ya bu arada. Bir
Bura beni bekle, bomba sende bekle.
Ben önden temizleyeyim bro.
Temizle. Geçin şu an.
tane smoke kaldı ya.
Tamam mı?
Hoş gel.
Hala hala part.
Yaklaşıyorum şu an.
Dur CT smoke atayım, dur CT smoke atayım ben buradan.
Bekle boiler'ı da temizleyeyim.
Biraz biraz hızlı yapmamız lazım şu an.
Hoş.
Öndeyiz biz. Anti kalın.
Ne zaman sen o zaman.
Tamam
Anti kal
Antiyim ben Ali.
gelin.
Burak abi.
Ben antiyim.
Sakin gelin. Orta part yapın. Uzun moli, yakın moli. Sonra flashları bize uzun beyler.
Uzun molotof ben yapıyorum. Sen mini pit party yaparsın Özgür. Yapıyorum şu an.
Tamam. Flash atacağım bir de, bekle.
Flashları isteyeceğim. Double bekle. Hazır mı flashlar?
Mola hazır hazır.
3, 2, 1 flash.
Attım çabuk.
Attım. Mid yakın lan adamlar.
Short short olması lazım.
Kanka olabilir.
Uzun uzun short.
Evet olabilir.
Burada basıyorum çarparak. Görün.
Öteki short.
Nice oğlum sana.
Çıkarsaydı, çıkarsaydı.
Çıkamaz, çıkamaz. Bende.
Çıkamaz.
Bende çıkamaz. Çıkarsa çıkamaz.
Vuruyorum ener. Evet Ali.
Diğer müthiş gol.
Nice Ali. Nice call Jer.
Harikasın abi. Hazır.
3, 2, 1. Flash.
Flash.
Go.
Short için attım flash.
Görüm körüm bekle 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 James bekle.
Hazır, hazır.
Bekle bekle. Bekle. At.
Attım. Boom. G4 sende Özgür.
Kör.
Biliyorum. Bak arkaya.
Tamam arka bende git.
Bir tane iki yan sadece, iki yan sadece.
Tamam.
Göremiyorum ki adam solda. Belki yakıyorum.
Yak. Yak cross koyacağım ona.
Balkonda lan bence ya. Tek side tanesi.
Balkonda, balkonda olması lazım.
Kötü mola oldu.
Arch birisi,
Attım bir
Tek adam.
arch, arch birisi.
daha mola.
Geldi 3 3 A 3 A oldu, 3 A oldu, 3 A oldu,
Solda bir flash attım.
Dönüyorum.
3 A, 3 A sakin sakin.
Flash attım bir tane daha Legi'ye.
Belki daha boş ver.
Arka dikkat bana, sakin beyler.
Koşalım bence B'ye.
Koşalım, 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 koşalım.
Arka bakıyorum.
Go.
Koş koş. B'ye koş. Belki BMF yakındır vururuz.
CT smoke sen de Buğra abi.
Tamam.
Adamlar hala smoke atıyor oğlum. Adamlar bizi hala ada zannediyor ha.
Koşalım, koşalım. Go, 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 go. Durma, durma, durma.
Flash yok beyler, double smoke sadece.
Koş koş.
Yes, yes.
Gel direkt giriyorum ben, gel.
Double smoke, triple molotof'unu at kanki.
Gel.
Bekle smoke'la patlasın kanka, çok önemli.
Bekle.
Tamam.
Triple.
Duydu.
Sağ net at, sağ net at.
Smoke attı adam.
At sana elini.
Attım.
At.
Çıkalım smoke'tan beyler, bekleyemeyiz.
Smoke'la koy patlasın, koy patlasın.
Go.
Smoke yok koy ise. Atmadık atmadık.
Atmadık, atmadık.
3, 2, 1, zıpla.
Adam çıktı site'dan.
Öldü.
Nice bir CT.
CT var. Geçtim.
CT smoke yok yere.
Nice.
Attım CT smoke.
Tamam bitti bitti öldü öldü.
CT'de biri.
Biri Ruins gelecek
Geliyor Ruin.
Busta bak, busta bak.
hızlı.
Ruin geliyor. Kuruyorum.
Ruin'e gösterme.
İkisi mi oradan beri sizce?
Bir.
Tek tek.
Prince dikkat, Prince dikkat et.
Dikkat et Ruin'e.
Bana da bende.
Aldım burada ben.
Benim silahımın adam ucunu görecek.
Aynen kal.
Double city, double city. Kaçmıyor sanırım geriye.
Bir tane Ruin olabilir.
Hazırım.
Adam söndürdü oğlum.
Yok smoke söndü smoke.
At neydi ne?
Attım. Basıyorum biraz.
Özgür, hazır ol flash'ı, hazır ol. Belki gireceğiz şu an Liquid B.
Tamam.
CT smoke
Diğer
Atsana giriyorum ben. Atın, at, atın.
sende Ali, CT smoke sende. Giriş at.
Attım entry. Boom.
AWP.
Koysa kaç dön dön dön
İki tane daha var.
2-2 burada, 2.
dön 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 dön. Söndürün dön.
Sakin böyle, reround, reround. 2-2 kadrosu.
Şu an chill yap, şu an chill yap.
Aynen.
Aynen Ali Smoke'un önünde kal. Ali Smoke'un önünde kal.
Geri peekleyecek bu büyük ihtimal.
Full utility'm var benim.
İlk bende, ilk bende. Tamam antiyim sen cross oğlum.
Ben de geliyorum. Adam eve smoke attı.
Buldu adam.
Beyler, beyler dinleyin. Bir burning girin.
Beyler full yakabiliriz. Yakabiliriz her yeri.
Burning girin. 3 evet.
Evet yakabiliriz. Bende part var.
Gelin.
Coil smoke var. Can orayı bana bırak kanka sen.
Çıkın.
Onu ben yapayım.
Bir çıkın.
Sakin.
Smoke geldi pool'u.
Sakin. Bak dinleyin bana.
Alex bir yapacak.
Pardon sikim pardon.
Ses yap.
Dinleyin. Nexa var. İki flash'ın var burada, tamam mı? Sen bir tane Nexa, bir tane City atarsın.
Evet. Tamam.
Özgür sen sol part yapıyorsun.
Ama CT smoke'umuz yok.
Alex
Al.
Sağ at
CT
Al
Smoke
yapabilir
Ali at.
kanka.
adam.
koy smoke siktir et.
Al CT smoke al kanka.
At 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 at.
At at.
Üzerime at kanka.
Attım üstüne.
Tamam.
Attım.
Antiyim şu an biraz.
Okey, iyisin şu an.
Bir tane de ekstra molly vardı.
Hazır.
Arkayı yakabilirsin.
İsteyeceğim senden tamam mı? İki tane entry isteyeceğim senden.
Giriş ve City flash bura. Giriş ve
Tamam.
Hazır.
City flash.
Hazır.
Bekle. CT smoke atıyorum. Bekle sen gösterme kendini tamam.
Anti.
At, at molotofunu kankim.
Flash attı.
Attım molo.
At bir entry.
Flash.
Flash.
Attım CT'ye bir flash ekstra.
At iki.
CT. Boom. Antiyim yürüyün.
Triple. Triple öldü.
Coils, Coils. Coils'ten pick yaptı.
Yaparsın sen oğlum.
Bekliyorum Can onu. Bekle. Arkaya bakacağım. Arka yok.
Bekle Ali. Bekle vuracağım adamı.
Bekle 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 bekle.
Öldü o.
Gir gir
Öldü o.
Öldü.
gir
Gir
Devam et devam et.
gir
Boş
gir gir.
gir.
Buğra gir
Direkt dur.
bura abi boş.
çabuk. C4'ü al.
C4.
Bomba aldım aldım.
C4'ü al.
Nice onu.
Aferin oğlum.
Flash tutuyordu.
Bir şey yok.
Banana banana banana.
Banana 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 Can banana.
Yakın. Murin var flash.
Koşuyor.
Molly attım. İyiyim. Flash attım pula.
Makine! Makine!
Astralis goes home!
Boiler yaktı adamlar.
Ben ortaya gidiyorum geri.
İyi oğlum.
C4 sizde. Ben eve gidiyorum.
Adamda AP var mıdır lan?
Bilmiyorum bilmiyorum.
Olabilir.
Boiler'a giren yok. Ben bir eve spam yapacağım beyler.
Sanmıyorum ya. Çok zor.
Ortaya sen sayıp alalım gelsene.
Tamam.
Ali sen Android molotofunu tut sen geriden body flash tutsana Özgür.
Tamam.
Tamam.
Long smoke atıyorum.
Hayır.
Tamam. Molotov tutuyorum.
Hazır flash.
Bekle, bekle. Hazır Molotov.
Hazır. 3, 2, 1 at.
2, 1, go.
Flash'ını at. At flash'ını.
Attım flash. Boom.
Nasıl kör
Boiler da olabilir. Dikkat
Oğlum
oldum amına koyayım.
edin.
sen mi kör oldun? Sorry.
Gel
Short'a gelip baksana Özgür abi.
Aldım short'u.
Sen short'u al.
Aldım short'u.
Aynen çok iyi. Bas.
E boş.
Beyler şu an aldınız mı orta?
Tamam oğlum.
Aldık.
Longa bir kontak yapacağım ben. Sen B'de attın mı lan bir şey?
Tamam, kontak yap, kontak yap. Attı, yakın flash attılar şu an. Sen bir uzun dene.
E boş. Boiler boş.
Oğlum.
Ben bir uzunu alın sonra söyleyeceğim beyler.
Tamam chill chill.
Antiyim Can abi.
Ha?
Ev açıldı, öldü Siter.
Nice oğlum.
Short oyuncu öldü.
Sakin.
Buz da orada.
Gel buraya yanıma.
Orta tamam geliyorum.
Yanına git, yanına git, yanına git.
Geliyorum geliyorum.
Bırak short'u.
Arça bak. Smoke
Bekle biraz.
Bekle.
var mı senin?
Var.
Kanka çok long'da dipteyiz.
Helal.
Bir tane B açıldı.
Atıyorum at.
Tek B. Tek B şu an.
Atma. Atma!
Atmıyorum.
Gel yanıma.
Tek B beyler. Tek tek B speed döndür Özgür.
Base
B
Buğra gel.
şu an.
speed döndür.
City
Buğra gel.
Bekle bekle.
Spawn'dayız.
Buğra City'den gel. Buğra yanıma gel. Buğra.
Ali gel koşun şu an
Buğra
Geliyorum geliyorum.
Ali.
yanıma gel.
Geliyorum geliyorum.
Blame F beni vurursa gel vur onu. Gel.
Tek B'm left şu an B'de.
Burak abi gitmen lazım ondan.
Geliyorum geliyorum.
Hızlı ol Buğra, yanıma gel.
Hızlı geldim geldim.
A 2 2 2 tek
2 2
2B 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 abi
20
2 2.
var, tek var.
Adena kes,
saniye dönersin, sorun
A'ya git, A'ya git, A'ya git,
keseceğim
yok, sorun yok.
A'ya git.
B'yi kes.
Boiler'a dikkat et Özgür.
2'ye
Boiler'a bakmayalım.
Small pit, small pit attım.
1'siniz.
Smoke sağımızda olabilir, evet.
Buz beyler ya.
Ev içinde.
Legi'yi attım.
Kur. Geç kur. Geç kur.
Banana açılmış. Biri bende.
Site.
Haydi.
Bas bende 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 bende. Ses ses ses.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok oğlum, rahat ol.
Your channel.